Tutkun kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün MediaMarkt'taki scooter ve elektrikli bisiklet modellerine bakacağız. Sadece bir tane elektrikli bisiklet modeli var. Bunu da geçerken inceleyeyim dedim. AVM'deydim hazır. Şimdi burada çok torklu makineler de var. Çok düşük menzilli makineler de var. Yani bu tarafa doğru gittikçe menzil düşüyor biraz daha. Bunlar en torklu makineler şu ikisi arkadaşlar. Yokuşlarda falan bayılma yapmaz ve malzemesi gerçekten kaliteli, bilmiyorum. Sesi de anlaşılmıyor pek ama böyle dolu dolu bir malzeme gerçekten de. Fren aksamı falan gerçekten çok güzel yapılmış. Arkalar disk zaten. Şeyi de gördüğünüz üzere. Hoş buldum. Şimdi bu şekilde arkayı gördüğünüz zaman arka disk frenden oluşuyor. Çok güzel hidrolik fren yapmışlar. Menzil konusunda bir fikrim yok. Menzili ne kadar bilmiyorum bunun. Şu diğerlerinde full hepsinde menzil yazıyor. Bunun menzili 45 kilometre diyor. Gördüğünüz üzere. Bu da aynı şekilde şu modellerini ben bir yerde daha önce görmüştüm arkadaşlar. Bu Onvo'nun. Bu sanırım çok uzun bir yere giden bir menzil yok bunun. En fazla 20-25 arası gidiyor diye düşünüyorum. Aynı şekilde bu da çok uzun menzil gitmiyor arkadaşlar. Tamam, malzeme olarak dayanıklı olabilir ama çok uzun menzil değil gerçekten. Şu şekilde bakın. Gidi'nin skuterları var. Mesela şarj süresi falan çok güzel. Taşıma kapasitesi de var. Ama menzili 15-20 kilometre. Bilmiyorum, yetecek gibi değil. Ben bunu alacak olsam arkadaşlar Xiaomi Pro 4'leri alırdım bu şekilde. Xiaomi Pro 4'ün hem batarya süresi çok güzel, taşıma kapasitesi aynı şekilde maksimum menzil 50 kilometre gösteriyor burada. Max hızı da yine 25 kilometreye kadar çıkabiliyor. Şu bisiklet hakkında hiçbir bilgim yok. Yani bilmiyorum, bunu almazdım ben. Bunun yerine gider normal pedallı düz bisiklet alırdım. Gereksiz bir şey olmuş. Aynı şekilde onun da menziline bakalım merak edenler olursa. Menzili 85 kilometre diyor. Ama zannetmiyorum o kadar gideceğini. Yani 85 diyor. Fakat arkadaşlar malzeme kalitesi çok çok iyi değil. Öyle söyleyeyim. Evet, burada gençler oyun oynuyorlar. Gençler ne oynuyorsunuz?
Oyun abi.
Minecraft mı yüklediniz?
Minecraft yüklemedik vardı da.
Abi video mu çekiyor?
Video çekiyorum.
Niye?
Çekme abi.
Orayı çek abi, orada Bizi çekersen 1000 lira.
Sizi popüler yapıyorum oğlum, daha ne istiyorsunuz?
Abi sokak röportajı mı?
Sokak röportajı.
Bizi çekersen 1000 lira.
Ben takip ediyorum 1000 lira.
1000 lira. Takip eden 1000 lira. Sana 1000 lira kardeşim.
Tamam,
Minecraft oynadığın için sana 1000 lira veriyorum. Hadi iyi bakın kendinize. Kral Valorant oynuyor burada. Evet, bu şekilde arkadaşlar genel olarak skuterlarda başka da bahsedecek bir şey yok. Bu şekilde yine yanında aksesuarları vesaire de var. Hava pompası vesaire veriyorlar. Ondan sonra Pro 2 ile Pro 4 arasında çok çok bir fark yok. Bunun da biraz daha menzili daha kısa. Bunun menzili 45'miş, diğerinin 50 idi mesela. Arada işte 2000 lira bir fiyat farkı oynuyor. Bilmiyorum 2000 liraya değer mi? Bence değer arkadaşlar. Bunun lastik çapı falan daha büyük duruyor ona göre. Kaçmış? 60, 70. Bu da mı? Evet, bunun lastik çapını tam göremiyorum ama bunun lastiği daha küçük. Pro 4'e göre daha küçük bir lastiği var. Yani benim tercihim burada Pro 4 olur arkadaşlar. Malzeme kalitesi de gerçekten çok güzel. Aynı şekilde ön frenlerine baktım. Frenleri pek dayanıksız duruyor diğer modele göre. Mesela şunların ikisi de disk kullanılmış. Disk frenlerin olması çok güzel. Tamam, çok çok hızlı gitmiyor ama bence disk fren olmalıydı. Sadece arkaya disk koymuşlar. Ön fren düz fren yani. O şekilde. Bu kadardı scooter incelememiz. Soru sonra arkadaşlar aşağıda belirtsinler. Ben de bildiğim kadarıyla cevaplayayım. Daha fazla bunun gibi video gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olup ufağından bir beğeni atın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.